Adalet ve Kalkınma Partisi, kadına kasaplık et diyen imama sahip çıktı. Cami imamı Halil Konakçı, sokaklar kasap dükkanı gibi. Et görmekten içimiz dışımıza çıkıyor artık, diyerek kadınları hedef almıştı. Adalet ve Kalkınma Partisi MKYK üyesi Mücahit Birinci, Konakçı'ya sahip çıktı. Birinci, imama yapılan tehditler, hakaretler, sövmeler topyekün ayaklarımızın altındadır, dedi. Cumhuriyet ve laiklik karşıtı çıkışlarıyla bilinen, konuştuğu kürsülerden hilafet çağrısı yapan ve son olarak da kadınları hedef alan sözleriyle tepkilerin odağı olan cami imamı Halil Konakçı'ya AKP'den destek geldi. Adalet ve Kalkınma Partisi MKYK üyesi Mücahit Birinci, konuya dair Twitter üzerinden bir dizi paylaşımda bulundu. Konakçı'nın sözleri için, imamlar siyasi değillerdir. Zira siyasetçilerin sırtlarında taşıdıkları yumurta küfeleri onlarda olmaz. Vazifeleri sadece namaz kıldırmak değil, özgürce, serbestçe Kur'an hakikatlerini ve İslam'ı anlatmalarıdır, diyen Birinci, giyimlerini ve yaşam tarzlarını hedef aldığı kadınlar için erkeklere, sokaklar kasap dükkanı gibi. Et görmekten içimiz dışımıza çıkıyor. Hiç mi kıskanmıyorsun lan, diye seslenen Konakçı'ya şu ifadelerle destek verdi. Üslupta bazı sorunlar olabilir, kastı aşan sözler, kürsü celali ile söylenmiş de olabilir. Bunu bahane ederek, bir imama, dine, milletimizin maneviyatına, tesettür ayetlerine hakaret etmek, aşağılamak akıl dışıdır. Biz bu küfürbazları biliriz. Onların derdi tek bir imam ile değil, İslam dini ve aziz milletimizin manevi değerleri ile ilgilidir. Ayrıca, bu beyanlarım asla savunma pozisyonu olarak algılanmamalıdır. Savunma pasifliğinde falan değiliz. Bizim maksadımız durduğumuz noktayı ilan etmektir. Konakçı'nın sözlerini değil, gelen tepkileri rahatsız edici bulan Birinci, açık bir şekilde ifade ediyorum ki, bir imama yapılan tehditler, hakaretler, sövmeler topyekün ayaklarımızın altındadır, dedi.